Çıkabilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü gezimizde 428-443 tarihleri arasında yapılmış Şerefiye Sarnıcı'ndayız. İmparator II. Theodosius tarafından
Oy! Oha başım! Amanın!
Gürgen, iyi misin? Çocuklar, düşen, acı çeken arkadaşınıza gülmek iyi değildir.
İyiyim öğretmenim, iyiyim. Hayatımda hiç bu kadar canım acımamıştı Azmi.
Çok acıklı bir an olmuş patron.
Ne oluyor Azmi? Beni de iyice kendine benzettin ha. Bu kadar tembellik yeter. Artık plana koyulma zamanı. <laughs> Benim canımı yakmanın cezasını çekeceksin Şerefiye Sarnıcı.
Planın ne patron?
Göreceksin Azmi. Sabırlı ol. Sallanma Azmi.
Şimdi burası su deposu mu patron?
Şimdilik öyle. Ama birkaç dakika sonra burası erimeyen bir buz kütlesi olacak. Burayı ziyaret edenler sürekli kayacakları için bir daha adımlarını atamayacaklar.
Patron, yanlış anlama ama burası küçük. Mehmet ve arkadaşları buraya gelince bizi hemen bulacaklar.
Burası küçükse patronun da bir deha Azmi, unuttun mu? Mehmet ve arkadaşları buraya gelince bizi göremeyecekler bile.
Buz yapan 428, buz yapan 428, buz yapan 428, buz yapan.
Hadi al intikamımı beni rezil edenlerden.
Tut, çek, duvarlara toslasınlar, kaydır ayakları sağa sola yuvarlansınlar.
Buz kalıbına sıkış tıkış hapsolsunlar. Tir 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 titreyerek buz kessinler. Bundan sonra karşıma çıkmasınlar. Dondur Şerefiye sarnıcını, kimse gelmesin buraya artık. Yıkılsın silinsin, muhafızlarla birlikte bitsin. Bir daha gün yüzü görmesin.
Dediklerimi aldınız mı?
Hepimiz aldık Mehmet.
Bir an önce içeri girelim. Gürgen ve Azmi'nin içeri girdiğini gördüm.
Hızlı olmakta fayda var.
Elif, Gürgen ve Azmi'yi gördüğüne emin misin?
Emindim ama yanlış gördüm galiba. Baksanıza burada yoklar.
Aşağı inip bakmalıyız Gürgen ve Azmi'ye. Hiç belli olmaz.
Ne düşünüyorsun Ali?
Koca Çınar bizi göreve yolladıktan sonra Gürgen ve Azmi bu kadar gecikmezdi. Bu işte bir terslik yok mu sizce de?
Ha? Hmm. Ha? Ha? Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız.
Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep!
Hı? Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım.
<laughs> Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi?
Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım.
Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi.
Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu.
<laughs> Tamam patron, tamam.
Gürgen, yine neyin peşindesin?
O sırtındaki dene.
Biliyorum, biliyorum. Siz benim dahi olduğumu anladınız ama sorularınızı tek tek alayım lütfen.
Ne demezsin, dahiymiş.
Bu sırtımdaki yeni icadım buz yapan 428'i yere sabitleyeceğim. Görmüş olduğunuz bu nemli sarnıç birkaç dakika sonra kutuplara dönecek. Siz de buradaki dört küçük penguen olursunuz artık. <laughs>
Böyle bir şey yapmana asla izin vermeyiz.
Sen mi durduracaksın beni?
Hadi başlayalım patron. Zaten çok sıcak. Serinleriz de biraz. <laughs>
Ne yapacağız Mehmet? Kıpırdayamıyorum.
Bilmiyorum. İplerden kurtulsak bile yerler buz olduktan sonra bu patenlerle hareket edemeyiz.
<laughs>
Bir şey yapamadığımıza inanamıyorum.
Bir çözüm bulamazsak biz de buzla kaplanacağız.
Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz demek isterdim ama sanırım görüşemeyeceğiz. <laughs>
Artık çok geç. Bu patenlerle icada ulaşmamız çok zor.
Öyle mi diyorsun Mehmet?
Aa evet, Ali'nin buz pateni vardı. Onun tabanındaki keskin demirle ipi de kesebiliriz.
Ama ben oraya gidemem ki.
Yapmalısın Ali. Beklemek için zamanımız yok.
Sen sürsene Zeynep.
Ayak numaralarımız uymuyor Elif.
Doğru söylüyorsun.
Yapabilirsin Ali. Bugün bizi izledin. Bacaklarını hafif bükerek sürersen düşmeden icada ulaşırsın.
Yapabilirim, yapabilirim.
Hadi.
Yapabilirim. Arkadaşlarımı ve sarnıcı kurtarmak için.
Hadi Ali, hadi.
Başardım.
Çok iyi iş çıkardın Ali.
Şimdi Gürgen ve Azmi'ye derslerini verme zamanı.
Galiba yaptığın icat bozuldu patron.
Benim yaptığım icat bozulmaz Azmi. Mehmet ve arkadaşları şimdiye kadar çoktan kardam adam olmuşlardır.
Niye durdu o zaman patron?
Ne bileyim ben Azmi. Gidip göreceğiz işte. Koş.
Şşt, sessiz olun.
Ay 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 ay.
Geliyorlar.
Ay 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 ay.
Aman aman.
Olmadı. Yine başaramadın bu işte.
Bir terslik yok mu sence?
Tarihi
Şerefiye sarnıcı
yar olmaz sana, yar olmaz ki. Gülmedi o güzel yüzün bir kez gülmeyecek. Biz çünkü buradayız hep cezasız. Kalır mı sandın yaptıklarına bedel ödeyeceksin elbet. Don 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 don. Don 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 don. Don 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 don. Don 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 don. Don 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 don.
Ay patron, şu buzları biraz daha sıcak yapamaz mıydın?
Bu buzları nasıl sıcak yapayım Azmi? Adı üstünde buz mu buz?
Ne oldu Gürgen? Soğuk mu yoksa?
Yine ava giderken avlandınız.
Her işe burnunuzu sokmanızdan bıktım.
Hey, bizi burada bırakmayın.
Oldu olacak, onların grubuna da katıl, tam olsun.
Ne alakası var patron? Gitmeselerdi keşke.
Hepinize gününüzü göstereceğim. Hepinize!